Şimdi beyler siz bunu yeni duydunuz. Büyük bir şok gibi geldi. Kızlar bir kısmını biliyordu ve ilk duydukları anda, şu anda da hepsi gözyaşları içinde ama ilk duydukları andaki tepkiyi de gösterelim size.
Allah kimseyi yaşatmasın. Gerçekten kimseyi annesiz babasız bırakmasın. O kadar kötü bir duygu ki bu. Ama Allah'ıma şükürler olsun ki ben buna inanıyorum. Ben onun sevdiği, sevgili kuluyum ki beni bu kadar güçlü hani yapmış. Kendi ayaklarımın üzerinde durmama hani durmamı sağlamış. Bilmiyorum ya. Hani benim annemin gerçekten yatacak yeri yok. Bak hala anne diyorum ona. Bir gün kız kardeşim uyuyoruz böyle, sabah kalktık. Yatağını ıslatmıştı. Beni kaldırıyor. Ben küçük ya, anne diyordu bana. Aramızda bir, bir sene, bir buçuk sene var onun.
Anneme diyor. Ay kıyamam.
Hı. O daha küçük benden. Soruyorum ona, ablacığım diyorum, hatırlıyor musun diyorum hani geçmişi, babamı, o anı falan. Abla diyor biraz hayal meyal hatırlıyorum ama diyor çok diyor aklıma gelmiyor öyle diyor. Çünkü ben bile zor. Mesela bana de ki bir hafta önce ne yaptın da ya da iki gün önce ne yedin, nereye gittin?
Bir şey bulamadım zaten, sonuna yetişmiştim ben, anlamadım, ağlıyordu herkes, bir şey mi kaçırdım dedim. Son anda bir şeyleri duydum ve bu kadarını da şu an izliyorum ben de. Farkında değildim. Ben çok şanslı hissediyorum kendimi şu an gerçekten.
Ya senin söylediğin bir laf vardı.
Evet.
Babası, mesela Ayça'yı babası bırakıp gittiği için Ayça'ya demiştin ki evet hani baba yapıyor bunu ama beni doğuran beni bırakıp gitti ve babam baktı. Ergenliğime babamla girdim demiştin. Annem bırakıp gitti, anne nasıl bırakır demiştin. Helal olsun bu yaşına gelebildiğin için kendi kendine. Bu kadar güzel, bu kadar duygulu.
İnşallah bundan sonra bahtın da geleceğinde daha güzel olur. Ben buna inanıyorum.
Teşekkür ederim.
Ben buna inanıyorum. İnşallah kardeşin de arar bizi, bir sesini duyarız.
İnşallah.
Şimdi Tankut'cum, Söyle.
Seda abla bir şey söylemek istiyorum. Okay. Um, sadece şunu söylemek istiyorum. umarım, Ya, umarım uh, gelecekte uh, ön yargılı olmaz kimse buraya yeni gelen adaya kapılarını kapatmaz.
Ha Eser söylüyormuş.
Uh, onun hikayesini duyar ve onu şey yapmadan önce yani bir dinler. Çünkü görüyorum herkesin gözünde kızlar evinde bir pişmanlık var dünkü için bilmem ne. Tamam özür dilediler bilmem ne falan. Yani, yani man. Ya ben darmadağın oldum şu an gerçekten.
İşte.
Ben de bir şey ekleyebilir miyim Seda Ben Dilek'e hepimiz olarak teşekkür etmek istiyorum.
Tabii Tankut.
Çünkü bu kadar yaşan, yaşanılmışlığa rağmen yaşadığı her şeyle bu kadar barışık olmuş. Bize bunun örneğini gösterdiği için teşekkür ederim. Sağ ol.
Evet.
Dimdik ayakta
Olsun diyorsun. Çok güzel bir şey bu.
Sağ ol.
O bisküvi yerken niye utanıyorsun sen? Çocuk aklında. Niye utanıyorsun?
Beslenme saatinde herkes işte
O bisküviyi koymayan analar var be çocuğuna. Bizzat bilerek ve isteyerek ihmal eden analar var. Beslenme çantası hazırlamayanlar var.
Ama bizim beslenme saatimizde okulda herkes işte dolmalar, börekler falan böyle getirirdi. Güzel kokular gelirdi. Bizde de yurtta kaldığımız için üç öğün yemek verirlerdi ve sayılı sınırlı bir şekilde. O yüzden onlara bakıp da hani utanarak çıkarır, sıra altında koparır yerdim onları.
Tabii. Çocuk şeysi. Canım benim. O çocuk şeysi. Hiç utanılacak bir şey yok. Şimdi efendim bu görüntülerin bir kısmını erkekler evine de verdik. Onlar ne hissetti kızlar görmedi. Bakalım.
Gülerek başladık. Çok dikkat edin. Halimize bak ya. Hayat işte abi, gerçekler.
Neler var abi,
Neler, neler var. Biz o kadar şanslıyız ki.
Ya.
Ya.
Beterin beteri var abi.
Yani yüzde doksan dokuz nokta dokuz ne kadar şanslı olduğunun farkında değil. Ufak şeyleri büyütüyor. Hele bir de burada ufak şeyleri ne hale getiriyoruz? İnsanların yaşam tarzına bak ya.
Aynen öyle abi. Millet neler yaşamış.
Ama kız dimdik ayakta vallahi. Helal olsun. Dimdik ayakta. And you know what? Onun içini görebiliyorsun.
Ama şöyle düşündüm ben, o kadar şeyler yaşamış yani. Yetiştirme yurdunda büyümüş. Şimdi gelinler evinde daha dişli olmasına lazımken daha ezik duruyor.
Ama bu durum bu durum insanları ya daha dişli yapıyor ya da çok daha hassas yapıyor.
Yeah, Yeah, ne güzel.
Doğru söylüyorsun.
Mesela içerideki herkes dişli yapmış, o kızı hassas yapmış. Genelde dişli yapar dediğin gibi.
Öyle Öyle yapar genelde.
İstisna.
İstisna.
Kız kardeşi de tam tersidir onun.
Evet.
Bana da öyle geliyor.
Kız kardeşi
Ben ona e, geçen gün sordum, dedim senin ailen gelecek mi programa dedim. Gözleri doldu birden.
Daha ilk günde,
Hiç sormadım benden oldu diye, sadece özür dilerim.
ilk günde dedi ki biri Murat abi dedi, ailenin onayını alarak mı geldin? O konuya Aynen, sevindim.
Aile hassas dedi.
Demek ki ondan söylemiş işte.
Söylemedim.
Yok ben de sordum dışarıda geçen gün, o da dedi sonra anlatırım dedi, şu an dedi konuşma.
Ya
Çoğu insan bunu geldiğinde anlatır.
Abi işte herkesin hassas noktaları var.
Abi senin derdine şükredenler var ya. Senin dert dediğine şükredenler var. Sen neyin kavgasını veriyorsun burada? Allah aşkına ne yapıyorsun? Sıkılıyorsun değil mi? O kadar ya bunalıyorsun.
Milletin ne derdi var be kardeşim.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.